İyi haftalar. Son bir haftadaki gelişmelere baktığımızda yurt dışında borsaların pozitif bir ivme ile haftayı tamamlarken yurt içinde Borsa İstanbul tarafındaki kan kaybının devam etmekte olduğunu görüyoruz. Borsa İstanbul'da haftanın başlangıcında 5000'li seviyelerin üzerinden başladığı haftada haftayı 4800 bölgesinden 5000'in altına sarkarak Borsa İstanbul tamamlamış oldu ve ilk destek bölgesi olan 4800'lere kadar bir geri çekiminin Borsa İstanbul tarafında yaşandığını görmekteyiz. Yurt dışı borsalara baktığımızda ise Amerika'da Dow Jones endeksinin haftayı %3'lük bir artışla tamamlarken Nasdaq ve S&P 500 tarafında da yine %3.4 ve %3,5'luk artışların yaşandığını görüyoruz. Avrupa tarafında da yine bir pozitif seyir hakimdi. İngiltere'de FTSE endeksinin %3, Almanya'da DAX borsasının %4,5, Japonya'da Nikkei endeksinin haftayı %2,5'luk artışlarla tamamladığını görüyoruz. Detaylara gelecek olduğumuzda Amerika tarafında Fed'in yakından takip ettiği PCE enflasyon göstergesinin beklentilere paralel bir artış gösterdiğini ve binde 3'lük bir artış gösterdiğini görüyoruz. Yıllık bazda ise artışın %5 düzeyinde olduğunu görmekteyiz. Çekirdek PCE ise aynı dönemde aylık bazda binde 3, yıllık bazda %4.6'lık bir artış gösterdi. Ayrıca kişisel gelirlerin Şubat ayında binde 3 oranında arttığını da görmekteyiz. Bununla beraber Japonya'da Şubat ayında hizmet enflasyonunun düşüşün beklentilerden aksine geçen aya göre binde 2'lik ve geçen yılın aynı ayına göre ise %1.8'lik bir artış gösterdiğini görüyoruz. Piyasa beklentisi %1,5 düzeyindeydi. Euro bölgesinde ise manşet enflasyon düşerken çekirdek enflasyonun rekor seviyeye ulaştığını görüyoruz. Bölgede tüketici enflasyonu Mart ayında aylık bazda binde 9, yıllık bazda ise %6.9'luk bir artış göstermiş oldu. Yurt içine dönüp bakacak olduğumuzda ise biraz önce de bahsettiğimiz gibi Borsa İstanbul tarafındaki kan kaybının devam ettiğini ve endeksin haftayı %4'ün üzerindeki bir gerilemeyle, %4.3'lük bir gerilemeyle tamamladığını görüyoruz. Endeks 4800 bölgesinin altına sarkması halinde teknik olarak bir önceki dip bölgesi olan 4500-4600 bölgesine doğru bu düşüşün devam etme potansiyeli barındırdığını da söyleyebiliriz.
Bununla beraber altın tarafına bakacak olduğumuzda altının onsunun haftaya 1980 bölgesinden başlayıp 1970'lerde tamamladığını görmüştük. Haftanın ilk gününde de bu seviyelere paralel bir başlangıç yaptığını, gün içerisinde 1950 dolarların test edildiğini ancak son işlemlerin 1960 dolar bölgesinden geçtiğini görüyoruz. Borsa İstanbul'da ise Cuma günkü kapanışın %1.7 altında 4730 bölgesinden son işlemlerin devam ettiğini görmekteyiz. Bu hafta açıklanacak önemli verilerin neler olduğuna baktığımızda ise Türkiye'de TÜFE ve ÜFE rakamları haftanın ilk gününde takip edilen veriler arasındaydı. Saat 10'da yapılan açıklamada TÜFE'nin aylık bazda %2.3, yıllık bazda ise %50.5'lik bir artış gösterdiğini, aylık rakamın beklentilerin altında kalarak enflasyonun yıllıkta %55'ten %50'ye doğru geri çekildiğini görüyoruz. Ancak enflasyondaki düşüş her ne kadar devam etse de fiyatlardaki artışın azalarak da olsa devam ettiğini bize göstermekte. ÜFE tarafına bakacak olduğumuzda ise aylık binde 4, yıllık %62.4'lük bir artış gösterdiğini görmekteyiz. TÜFE'de de yıllık enflasyonun %76'dan %62 seviyesine doğru gerilediğini görüyoruz. Bugün gelecek diğer önemli verilere bakacak olduğumuzda bugün saat 17'de ISM İmalat Satın Alma Müdürü Endeksinin Amerika'da takip edileceğini görüyoruz. Beklenti verinin 47,5 geleceği yönünde. Salı günü veri açısından sakin bir gün. Çarşambaya geldiğimizde saat 15.15'te Amerika'da ADP tarım dışı istihdam değişikliği rakamını göreceğiz. Beklenti 205 bin kişilik artış. Ve yine saat 17'de ISM İmalat dışı satın alma müdürleri endeksi gelecek. Mart ayına ilişkin verinin 54,5 gelmesi ve bir önceki ay olan 55.1 seviyesinin bir miktar altına gerilemesi bekleniyor. Perşembe gününe geldiğimizde saat 15.30'da haftalık açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvurusu rakamının açıklanacağını görüyoruz. Beklenti 200 bin kişilik artış. Cuma gününe geldiğimizde Almanya'nın ve Amerika'nın Kutsal Cuma Günü nedeniyle tatil olduğunu görüyoruz. Ancak Cuma günü gelecek önemli bir veri ise tarım dışı istihdam rakamı olacak. Amerika'da Mart ayına ilişkin tarım dışı istihdamın 238 bin artış göstermesi, işsizlik oranının %3.6'da gerçekleşmesi bekleniyor. Saatlik kazançların ise Mart ayında binde 3'lük bir artış göstereceği tahmin edilmekte. Bu hafta bu veriler geldikten sonra piyasalardaki hareketlerin ne yöne doğru evrileceğini göreceğiz. Ancak yurt dışındaki pozitif havanın yurt içinde çok fazla yer almadığını ve kısa vadede seçim belirsizliğiyle ilgili baskının yurt içi piyasaları negatif yönde etkilemeye devam ettiğini görüyoruz. Herkese iyi haftalar.